Merhabalar, ben veteriner hekim Rahmi Darıcı, Dost Angus Adana İşletmesi'nin işletme müdürüyüm. Bugün size hem doğum öncesi ve hem doğum sonrası Anguslarımız hakkında kısa pratik bilgiler vereceğiz. Angus doğumu çok kolay bir doğumdur. Genellikle müdahale etmiyoruz. Doğum başladıktan itibaren yaklaşık olarak en fazla yarım saat içerisinde hayvanın doğumunu tamamlıyor. Doğum bittikten sonra kolostrumunu memesinden emmesi için annemiz buzağısını hızlı bir şekilde teşvik ediyor. Rahim toparlaması çok hızlı geliştiği için hayvanlarımız çabuk bir şekilde kızgınlığa gelip hızlı bir şekilde gebe kalıp yılda bir defa buzağı alma ihtimalimiz yüksek olan bir ırkımızdır. Angus ırkı dişilerimiz yedinci sekizinci ayda artık üreme belirtilerini göstermeye başladıkları için altıncı aydan itibaren de erkekleri ve dişileri de ayırmakta tavsiye ediyoruz. Angus ırkı hayvanlarımız yirmi yirmi beşe kadar doğurduklarını yazılan literatürler var ama ortalama aldığımız sürece on beş on altı civarlarında laktasyona sahip hayvanlarımız mevcuttur. Doğum sonrası metabolik hastalıklara yakalanma sütçü ırklara göre ya da diğer ırklara göre yok denebilecek kadar az. Hipokalsemi, ketosis ve diğer metabolik rahatsızlıkların görülme olasılığı çok düşük olan bir ırktır. Angus ırkı hayvanlarımızdaki AşılamaProgramı genellikle buzağlarımızda iki aylıkken başlıyoruz. Özellikle viral karma aşılarla, kolesterol aşılarla ve devletin yaptığı şap aşısıyla birlikte bu hayvanlara rapelleriyle birlikte, yani tekrarlarıyla birlikte aşılamalarımızı tamamlıyoruz. Angus buzağısına doğar doğmaz biz kendi işletmemizde genellikle çok da fazla müdahale etmemeye çalışıyoruz. Çünkü Angusların annesiyle olan bağını kuvvetlendirmesi için ilk bir ay çok da fazla buzağımıza herhangi bir problemi olmadığı sürece dokunmamaya çalışıyoruz. Gözlemleme açısından da buzağının kolostrumunu almasının iyi bir şekilde kontrol etmemiz lazım. Ağzını aldıktan sonra yaklaşık üç dört gün boyunca da annesinden iyi beslendikten sonra buzağı iyi bir şekilde ayaklanıyor. dört beş aylık periyotta da bunlara buzağı başlat yemleri ve ince kıyılmış yoncalarla takviye ederek anneden ayrılmaya kadarki dönemdeki beslemesi bu şekilde şekilleniyor. Annelerin yanında zaten buzağlarımız konforlu gördüğünüz gibi. Buzağları yani ayrı boxlara ayırdığımız zaman tabii ki önemli olan şey akciğer enfeksiyonlarına karşı korumak. Bu nedenle de iyi bir kuru atlık ve stres ortamı yaratmamamız gerekiyor. Bununla alakalı da buzağları tuttuğumuz yerlerdeki bakım beslemedeki önemli olan kriterler bunlar. Anaç kabiliyeti yüksek, buzağısına kendisi bakabilen, buzağı çok kolay bir şekilde kendisi doğurabilen, çevresel şartlara karşı buzağısını iyi bir şekilde hazırlayan, kondisyonu yüksek, yemden yararlanması gayet harika bir hayvanımız. Yetiştiricilerimizin sosyal medya hesaplarımızdan sorularını bekliyoruz.